Merhabalar, Mustafa Tay. Güneydoğu bölgesinde gübre işi yapıyorum. Bizim bölgeyi biliyorsunuz, tarımda maşallah Türkiye'de başkent diyebileceğimiz bir bölgedeyiz ama maalesef hala kendimizi geliştirmek zorunda olduğumuz birçok konu var. Ben gübreciyim, ziraat mühendisiyim. Ben kendi konumda e, yapılan büyük yanlışlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Bizde ciddi anlamda bilinçsiz bir gübreleme var bölgemizde. Bununla ilgili gittiğimiz her yerde doğru gübreleme nasıl yapılır? Hangi ürünleri hangi dönemlerde tercih etmeliyiz? Ben ürün isimleri, firma isimleri belirtmeksizin yüzeysel söylüyorum. Gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz ama maalesef çiftçilerimiz bu konuda ısrarla hataya, yanlışa devam ediyorlar. Hani geriye dönük nasıl başladıysa bir kalıp var, bir çizgi var. O kalıbın çizginin dışına çıkmıyorlar maalesef. Bununla ilgili çok çalışma yapmamız lazım. Biz klasik gübreler, kimyevi gübreler veriyoruz çiftçilerimize. Biliyorsunuz devletimiz organik gübreler üzerine çok aşırı teşvikler, yönelimler, prim destek vesaire tarzı girişimler yaptılar. Ama çiftçilerimizi biz bu yöne maalesef yönlendiremiyoruz. Klasik kimyevi gübreler çatısından çıkartamıyoruz. Bir yerde klasik katı gübreleri kabul ediyoruz ama uygulamalardaki yanlışların önüne geçemiyoruz. Gerek tonaj olarak çok fazla veriyorlar. Gerek işte bizim bölgemiz tuzlu bir yapıya sahip. Bazik özelliği yüksek olan toprak, P H seviyesini şey yaptığınız zaman biraz daha bazik, tuzlu diyebileceğimiz seviyede. Normalde bizim kalsiyum içerikli gübrelerden ciddi anlamda uzak durmamız gerekirken tam tersi kalsiyum içerikli gübrelere aşırı derecede daha bir ağırlık veriyoruz. Bunun yerine ben çiftçilerimize kalsiyum içerikli gübrelerden kullanmak yerine e, amonyum sülfatta, halk arasında şeker diye tabir edilen bir gübremiz var. Onu kullanmalarını topraklarımız için çok daha faydalı olacağını öngörüyorum. Amonyum sülfatta kükürt trioksit dediğimiz element var. Kükürt elementi var. Kükürt bazik özellikte olan toprakları biraz daha iyileştirmeye yönelik. Yani halk arasında antibiyotik dediğimiz işlevi görüyor. Toprağı çözmekte çok ön planda kalıyor. Biz bunu defalarca çiftçilerimize anlatmamıza rağmen, söylememize rağmen maalesef yönlendiremiyoruz. Bugün gübre kullanan bir çiftçiyle gübre kullanmayan bir çiftçi arasında verimde üç yüz elli dört yüz kilograma kadar sadece gübrenin etkisi var. Verimde ciddi anlamda bir kayba sebep oluyor gübre kullanmazsa. En büyük etkisi budur gübrenin.
Siz söyleyin, fazla kullanması konusunda en başta biliyorsunuz ciddi anlamda dünyada tarım girdilerinde emtialarda yükseklik var. Bugün bir gübrenin tonu çiftçinin alışını düşündüğünüz zaman kompozelerde, D A P gübresinde yirmi altı yirmi yedi milyona kadar çıktı. Azotlu gruplarında ürede yirmi milyona çıktı. Bugün güncel çiftçi satışları. yirmi altı can benim tavsiye etmediğim bizim bölgemizde çiftçilerimizin yoğun bir şekilde kullandığı gübre. Çiftçi satışı on iki buçuk on üç milyona çıktı. Amonyum sülfat da on bir on iki milyona çıktı. Zaten biz hasat zamanında ürünlerimizde ciddi bir gelir elde edemedik. Hasat zamanında ürünlerimizi çok ucuz fiyata sattık. Çiftçilerimiz ciddi anlamda beklediği karlara ulaşamadılar. Zarar etmediler ama bekledikleri emeklerinin karşılığını da alamadılar maalesef. E şimdi biz bugün yüz dönüm bir tarla ekeceğimiz zaman takriben altı ile üstüyle beraber seksen doksan kilograma yakın gübre kullanıyoruz. yüz dönüme vurduğumuz zaman sekiz dokuz ton yapıyor. Siz bunun üstüne ne kadar gübre verirseniz paranızı çöpe atıyorsunuz. En büyük dezavantajı bu. Azotlu gübrelerde ciddi anlamda tuzluluğa sebep oluyor. Toprakları çoraklaştırılıyor. Kısa sürede biz bunun etkisini görmüyoruz ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman her sene verimlerimizde ciddi anlamda bir kay- gerilemeye sebep oluyor. Toprak alanda uzmanlaşan arkadaşlarımız daha iyi bilirler. Bizim tarlada, ürünlerde kullandığımız gübrenin bir kısmı çözünüyor, toprağa giriyor. Bir kısmı bitki bünyesine alıyor, bir kısmı gaz formuna geliyor, buhar oluyor, bir kısmı da suyla yıkanıyor, gidiyor. Bizim toprağın içinde kalan kısmı derinliğe iniyor ve belli bir süreden sonra birikiyor. Buharlaşmayla beraber tuz olarak bir daha toprağın yüzeyine çıkıyor. Bu oran ne kadar çok yükselirse bizim verimlerde kaybımız o kadar daha fazla oluyor. Bunun bir şekilde önüne geçmemiz için dengeli gübreleme yapmamız lazım. Bunun önüne geçebilmek için bir ara devletimiz Tarım Bakanlığı toprak tahlili üzerinden destekleme modeli getirdi. Ama bizim toprak tahlili yapan arkadaşlarımız işi hakkıyla yapmadığı için ya da çiftçilerimiz numunelerimizi formata uygun bir şekilde almadığı için sağlıklı bir analiz yapılmadı. Çiftçilerimizin en başta gübreleme yapmadan önce yönetmeliğe uygun bir şekilde, düzgün bir şekilde topraklarından toprak numunesi alıp gidip onu sağlıklı bir yerde, işini güzel bir şekilde yapan toprak analiz laboratuvarlarında analizini yaptırıp önce bir toprağını tanıması lazım. Benim toprağımın neye ihtiyacı var? Ben toprağıma ne vermeliyim demesi lazım. Ezbere bir gübreleme yapmaması lazım. Oradan çıkan reçeteye göre hangi elementten ne kadar vermesi gerekiyorsa onun bir farkına varıp, bilgisine varıp ona göre uygulaması lazım.